İstanbul Park'taki Formula 1 pistinde ise sıra dışı bir kutlama vardı. 50 yıllık 50 klasik otomobil piste çıktı.
Burada birbirinden ilginç klasik otomobiller var ancak en ilginci bu 1961 model olan Alman yapımı araç. Neden ilginç? Araçta normal olarak 4 lastik var ancak bu lastikler motosiklet lastiği. Tabi araç 4 kişilik. Biz de aracın içine şimdi biniyoruz. Araç 4 kişilik ancak arkaya 2 kişi nasıl sığar onu biz de bilmiyoruz.
Küçük Ege'de klasik araçları görmeye gelenler arasındaydı. Tam da boyuna göre bir araba bulmuştu. Formula 1 araçlarının yarıştığı pistte bu kez yarım asrı devirmiş araçlar boy gösterdi.
50 yıllık 50 araç Zafer Bayramı'nın 91. yıl dönümünde pistlere çıktılar ve tur atıyorlar. Biz de şu anda bir klasik olan 1961 model bir aracın içindeyiz. Tabi aracın içinde de bir klasik çalıyor. Elvis Presley çalıyor.
Bazı araçlarsa yolda kaldı. Vatandaşlar o araçları itmek zorunda kaldı.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ne oldu?
Zorladık herhalde.
Kaç model?
95.
Oradakiler 61.
Renkli buluşmaya gelen klasik tutkunları büyük keyif aldı.
Büyük Zafer'in 91. yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ait çok özel görüntülere ulaşıldı. 1924 yılında kayda